Efendim peşinden söyleyeyim. Şimdi sorular gelmeye başladı. Padişah Anaları denilen kitap hakkında dilimizde tüy bitti. Defalarca sordunuz. Defalarca söyledik. Palavradır. İçinde yazılı olan ne varsa yalandır. Tam bir kasıt eseridir, cehalet eseridir. Cahil bir adam yazmıştır. Ticari bir kitaptır. Kapış kapış satılıyor bu kitap. E, yetmişli yıllarda çıkmıştı. Kimse yüzüne bakmamıştı. Çünkü o zaman Türkiye'nin genelinde e, malumat, kültür falan vardı. Sonra bunlar çok az bir zümreye ait olur hale geldi. Azaldı, gitti. Ve böyle tuhaf kitaplar okunmaya ve e, revaç bulmaya başladı. O günden bu yana o kitap e, şöyle yazıyor, böyle yazıyor, işte böyle muhteşem kitap falan diyorlar. En komiği muhafazakar olduğunu iddia eden bazı gazeteler, Söz Meclisten dışarı bazı arkadaşlarımızın da yazdığı gazeteler, bu kitaptan böyle bölümleri alıyor. Bilmem kimin anası gavurdu, bilmem nenin anası bilmem neydi, bilmem nenin şuydu, bilmem neninki buydu diye. Ama evet, bu kitap palavradır. Lütfen bir daha sormayın. Rica edeceğim. Ee, efendim bu. Esası bu. Uydurma bir kitaptır. Bu arada efendim